Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Aklımdaki kişi adım atacak mıya bakıyoruz. Bakalım dönüş bekleyenler, adım bekleyenler için enerjiler neyi verecek? Siz de niyet edip de kolektife alabilirsiniz size uyanları. Aklınızdaki kişiyle eğer ayrıysanız ve e, adım bekliyorsanız karşı taraftan hemen ona bakıyoruz. Kupa kralıyla geldi. Güçlü, aslında aşkta çok tutkulu ve net olan birini veriyor bize. Eğer aranızda sıkıntılar yaşıyorsanız bakın bir kupa üçlüsüyle bir kutlamadan bahsediyor. Aklınızdaki kişi adım atma potansiyeline sahip şu anda. Onu veriyor. Çünkü bir şeyleri kaybettiği ve özlemini yaşıyor burada. Tamamen hayalinizi kuruyor. Ya o benim elinden, elimden gitmiş olabilir. Benden vazgeçmiş olma olasılığını değerlendiren bir aklınızdaki kişi var. Belki sizden çekiniyor, korkuyor. Atacağı adımda sizin verebilecek olduğunuz tepkiyi kestiremiyor olabilir. O yüzden de sessiz ve adım atmamak için bekliyordur. Ee, ama burada çok güzel bir kutlama yaşayabilirsiniz. Eski günlere özlemi var kişinin diyor. Sizinle geçirdiğiniz zamanları çok özlüyormuş zaten. Bir üçüncü kişi veriyor aslında arada. Bu negatif enerjili bir dişil enerji. Arayı bozmaya çalışan veya aklına girmeye çalışan bir üçüncü şahıs olabilir. Adım atmasına o da etken. Yıldızlar kartıyla dilekleriniz gerçek olma ihtimali çok yüksek dedi burada. Aklınızdaki kişi sanıyorum ki adım atmaya niyetli. Sizden biraz da çekiniyor ve korkuyor. Eğer e, siz karşı tarafa çok sert tepkiyle tepki veriyorsanız eğer bundan da çekiniyor olabilir. Biraz yumuşamanızı tercih ederim burada. Biraz daha böyle hani tam e, direkt kapıları açmayın da biraz aralayın. Bir ışık yakın mesela. Eğer dönüş bekliyorsanız tabii ki bundan eminseniz, netseniz karşı tarafla ilgili biraz onun yaptığı hamlelerde veya küçük şeylerde bir yumuşak tarafınızı göstermeye çalışın. Bu şekilde belki cesaretlendirebilirsiniz. Karşı tarafın e, korkuları olduğundan bahsediyor burada ve onu etkileyen biri, e, aklına giren biri. Bu üçüncü şahıs anne, e, abla, kız kardeş veya e, bir üçüncü kişi de olma ihtimali vardır. Siz kendinize göre alabilirsiniz bunu. Peki Tanrıça dedi burada. Tamamen siz kendi iç dünyanıza dönün ve burada sabırla bekleyin bence. Net olarak aslında bunu veriyor. Hazırlık yapıyor dedi. Bakın hazırlık yapıyor dedi. Karşı taraf adım atmak için kesinlikle bir hazırlıkta. E, ve siz de bu e, şartları yerine getirmeye çalışın, olur mu? Biraz daha böyle e, sakin ve stabil, çok fevri çıkışlar yapmayın. E, Ocak dönme dedi. Kesinlikle karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi adım atmak niyetinde ama o dengeyi sizin sağlamanız gerekiyor gibi gözüküyor. Enerjiler bunu veriyor. Evet, hepinizin ve bütün hayrına olsun. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.